Meditasyon yapmanın sayısız yararları vardır. Kalp atışı yavaşlar, solunum sayısı azalır, bedenin oksijen tüketimi yüzde yirmi oranında azalır. Kandaki laktik asit miktarı düşer ki bu da sinir krizlerini önleyen bir şeydir. Tansiyon normal değerlerini korur. Sakin ve huzurlu bir kişilik yapısı oluşturur. Spiritüel gelişimi hızlandırır. Ruh ve beden uyumu yükselir. Duyguları kontrol edebilir ve dengede oluruz. Meditasyon sırasında kişi son derece sakin, dingin ve huzurludur. Evrende var olan ilahi enerjiyi almaya açık hale geliriz. Düzenli meditasyon yapan kişilerin stres, gerginlik, kaygı, panik, endişe, korku gibi zihinsel sorunlara karşı toleransları son derece yüksektir. Konsantrasyonları, odaklanmaları son derece yüksektir. Zihindeki karmaşık duygu ve düşünceler düzene girer. Özgüveni, iş ve yaratıcı gücü gelişir.